Telefonla devam edelim. Bir izleyicimizin sorusu var. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar.
Hoş bulduk. Ee, hoca, evet hocam, e, ben annem küçükken bir şeye götürdü.
Kayseri. Buyurun.
Hocaya götürdü. Ee, bana hoca dedi ki kırk yaşına kadar yaşayacak, kırk yaşından sonra toprak gözüküyor dedi. Bunun aslı var mı hocam? Başka sorum yok. Hayırlı günler.
Bir dakika, öz- özür dilerim. Bir dakika, hemen ayrılmayın lütfen. Bir anlayalım güzelce. <laughs> Ee, not aldım, duydum ama doğru mu duydum? Şimdi küçükken sizi bir hocaya götürüyorlar, tırnak içinde birisine götür.
Evet.
Niye götürdüler? Neydi, sorun neydi?
Ee, hocam nasıl söyleyeyim? Biraz hani başım falan dönüyordu onun için.
Tamam, mahsurluysa söylemeyin. Tamam, mahsurluysa söylemeyin. Hocaya gittiniz. O ne yaptı?
Evet.
Nereye bakıp bir şeyler söyledi?
Yıldız Nani'ye baktı hocam, şey dedi, kırk yaşına kadar yaşayacak, kırk yaşından sonra toprak gözüküyor dedi.
Heh. Yıldıznameye baktı. Siz kaç yaşındasınız o an?
Evet. Şu otuz yaşındayım.
otuz yaşındasınız ve dedi ki e, bu kız kırk yaşında toprak olacak dedi.
Evet.
Ve bunu sizin yanınızda söyledi.
Evet hocam. Evet hocam.
Allah Allah.
Hocam psikolojikmen hani korkuyorum.
Şu an kaç yaşındasınız?
otuz yaşındayım.
Şu an otuz. Olay olduğunda, yani olay olduğunda onu sordum ben. Olay olduğunda kaç yaşındaydınız?
Olay olduğunda hocam on sekiz on yedi yaşlarındaydım ben.
on sekiz on yedi, şu an otuz yaşında. Yani e, şu anda psikolojiniz sizin darma, da, dağıldınız haliyle.
Evet.
kırk yaşında acaba ölecek miyim, acaba toprak mı olacağım diye düşünmeden edemiyorsunuz tabii.
Evet hocam. Evet hocam. Evet. Evet hocam.
Evet. Hocam var mı sorunuz izleyicimize?
Başka?
Efendim yok, sorum yok.
Tamam.
Da Muhsin Bey,
Mesele anlaşıldı. Ee, hocamızı lütfen dikkatlice dinleyelim. Bakın tavsiye edeceği şeyler olabilir. Moralinizi bozmayın. Hocam zaten şimdi izah edecektir.
Tamam.
Lütfen dikkatli bir şekilde hocamızı dinleyelim, olur mu?
Hı? Tamam, Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Sizden de Kayseri'ye selam ediyoruz. Hocam buyurun.
şimdi bir kere ne zaman vefat edeceğimizi Rabbimizden başka bilen yok. E bu adam diyor ki kırk yaşında vefat edecek diyor. Allah böyle diyor, o, o cahil adam da böyle diyor. Ey Müslüman, sen o adamın dediğine mi inanın, Allah'ın dediğine mi inanın? E Peygamberimiz buyuruyor ki bir kimse gelecekten haber veren birine varır, sual sorar, onun dediğini de onaylayacak olursa Hazreti Muhammed'e indirileni inkar etmiştir diyor yahu. Bak kaç yıldır bu kızımız bunalım yaşıyor. Yani halbuki Peygamberimizin şu sözüne uysa, kim bu adam ya?
Ya ya.
Bu yol vurucu böyle söylüyor ama benim peygamberim ne diyor?
Yani gelecekten haber veren birinin dediği sözü onaylayan kişi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a indirileni inkar etmiştir. Ya imanım gider ya. Allah Allah. Sonra bak psikolojik bakımdan bu kız kaç yıldır ne çekti? Yani şimdi bir kuyuya bir deli taş bıraktı. Hadi kaç akıllı çıkarabilecekse çıkarsın. Ama benim şu söylediğim iki mühim gerçek. Birisi peygamberim diyor ki, demek gelecekten bahseden birinin sözüne inanma. İnanacak olursan Hazreti Muhammed'e indirileni inkar etmiş olursun diyor.
Allahümme salli ala seyyidina.
İki, yani ölüm tarihimi Rabbimden başka bilen yok. Ama bu adam ölüm tarihini söylüyor. kırk yaşında diyor toprak olacak diyor. Yani e, son derece yalan yanlış. Bu kadar saf olmayalım, bu kadar cahil olmayalım.
Evet. Kardeşimiz rahat olsun, moralini bozmasın diyor hocam özetle. Mevla hayırlı uzun ömürler versin inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.